Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tadan herkesin çok beğendiği porsiyonluk Münver tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tavanın içerisine bir çay bardağı şekeri alalım. Tavayı ara ara sallayarak şekerin erimesini sağlayalım. Şeker eriyip rengi dönmeye başlayana kadar hiç karıştırmayalım. Şeker eridikten sonra karıştıralım ve açık kahverengi olana kadar şekerimizi yakalım. Bu aşamada çok dikkatli olalım. Eğer ki şekeri çok yakarsanız tatlımıza acımsı bir tat verecektir. Gördüğünüz gibi benim şekerim açık kahverengi oldu. Bu aşamada ocağın altını kısalım ve üzerine bir su bardağı su ekleyelim. Kısa yakın orta ateşte şeker tamamen eriyene kadar kaynatalım. Şeker eridikten sonra iki dakikada kısık ateşte kaynatıp ocaktan alalım ve şerbetimizi soğumaya bırakalım. Tatlımızın kreması için tencereye iki buçuk su bardağı sütü alalım. Üzerine bir hafif tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası, bir yemek kaşığı un ve yarım çay bardağından biraz fazla toz şeker ekleyip iyice karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım. Orta ateşte kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte ara ara karıştırarak iki üç dakika kadar kaynatalım. Daha sonra ben ayrı bir kabın içerisine aldım. Soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için üzerine buzdolabı poşetiyle örtelim ve soğuyana kadar bir kenarda bekletelim. Tatlımızın keki için bir adet yumurtayı çırpma kabının içerisine alalım. Üzerine bir çay bardağı şeker ve bir paket vanilya ekleyip köpük köpük olana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir iki parmak eksik galeta unu ve bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyip karışana kadar biraz çırpalım.
Daha sonra mikseri içerisinden alalım. Üzerine bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz ve bir çay bardağı Hindistan cevizi rendesi ekleyip spatula ile iyice karıştıralım. Daha sonra porsiyonluk güveç kaplarımızı tereyağı ile yağlayalım. Bu ölçüden altı adet tatlımız çıkacak. Kek hamurumuzu güveçlere eşit şekilde bölelim. Dilerseniz porsiyonluk kaplarda değil de büyük boy borcamın içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Harcımızı eşit şekilde yayalım ve fırın tepsisine yerleştirelim. Tepsimizin içerisine yaklaşık bir santim kalınlığında olacak şekilde kaynar su ekleyelim. Daha sonra iki yüz derecelik alt üst ayar fırında yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda yirmi beş dakikada pişti. Kürdan testi yaparak fırından alalım. İlk sıcağının çıkması için beş dakika kadar bekletelim. Daha sonra sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti eşit şekilde bölelim ve her tarafına gelecek şekilde yayalım. Daha sonra şerbetini çekip soğuyana kadar bir iki saat kadar bekletelim. Soğuyan kremamızın üzerini açalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı krema ekleyelim. Yarım paket sade toz krem şanti ve bir paket vanilya ekleyip birkaç dakika kadar çırpalım.
Daha sonra soğuyan tatlılarımızın üzerine eşit şekilde paylaştırıp yayalım. Üzerlerini mümkün olduğu kadar düzeltmeye çalışalım. Daha sonra tatlılarımızı en az üç dört saat kadar buzdolabında bekletelim. Ben bir gece buzdolabında beklettim. Ertesi günü file badem ve çekilmiş cevizle süsledim. Tatlılarımızı soğuk olarak servis edelim. Gerçekten tadan herkesin çok beğendiği harika bir tatlı oldu. Özellikle Ramazan ve davet sofralarınıza çok yakışacak. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.